Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, umarım keyfiniz iyidir. Nasılsınız umarım. Arkadaşlar artık Minecraft'tan sıkıldım ya. Vallahi sıktı oyun beni, sıktı oldu. kırk altı abone olduk, yanımıza bugün konumuz var. Konuk hoş geldin. Merhaba abi. Minecraft fazla sarmıyor ya. Dağıldı artık oyun. Artık böyle videolar gelir isterseniz. İlk önce bir elimizi sıkalım. Bak bak hoppa neyse. Evet, Nevgame. Hmm. Bu neymiş? Bu ne? Bu tamam olsun. Dur oğlum dur dur dur. Hayır hayır. Bıçak üç yüz altmış. Zova G G G G. Dur Zova G G G oyak. Evet. Start buna. O. Angela. Angela. Aa, aa, aa. Evet şu an uyandık. Ananı Ananı sikim var da var. Ben tek miyim şu anda? Beni s- ben Of of. Bu neymiş? Tamam. O bir şey oldu. Bu ne? Ya beni s- Bu ne? Orospu kolonya. Senin ben ananı sikim kolonya diye sıkmaz olaydı. Az kaldı. Vallahi az kalacak. Bu ne? Abi sana ben bir G T A beş atayım burada ya. Dur dur. Ananı sik. Ananı sikim. O ne la? Orospu çocuğu. Tipini siktiğim. Bu nasıl bir oyun ya? Bu ne?
Selamun aleyküm birader. Oo bu ne? Şırınga. Bu ne? Ananı sikeyim. Ya bir dakika, beni bir korkutmayın abi. Götümden şu an yaş geliyor ya. Bu ne? Yeminle benden YouTube korku videosu istemeyin. Yeminle götüm ağzıma geliyor ya. Tek başımayım bir de beni s- duymaz ya. Ne oluyor la? Neyse tamam, kaldığımız yerden devam edelim. Neyse tamam, kaldığımız yerden devam edelim. Valla beni sikseler hiç... Aaaa! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ay! Kaç ya!
Delidir, yakalayın. Deli.
Aç, açıl. Aa, abi ne olur abi, ananı sikeyim. Açıl! Ananı sikerim. Abi sana amına kodumun. Anasını siktimin kapısı kilitliydi. O kapının anasının amına. Ya sikerim, bağırma sen de bir dur amına kodumun oğlu.
Lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik lastik.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Biraz bekleyelim arkadaşlar, yoksa bu bizim geliyor. Sağdan geliyor. Şurada. Neredesin orospu çocuğu ya? Hile bu. Allah belamı versin bu hile derse beni.
Ay anasını satayım ya.
Belamı versin bu hile derse beni kök götten. Lan üstüme fırlatıyor, kafamı vururum Allah'ıma hadi bak. Orospu çocuğu. Allah ben de. Ananı sikim senin ben ananı.
Sokakta popüler, Bonoba, ölüler, mezarda sokmadı zombiler, Çokomel, abiler.
Amına kodumun oğlu. Amına siktimin oğlu. Orospu çocuğu. Oradaki barutu götüne sok. Bir dön amına kodum, bu ne yapayım?
Tam sen oradan sağ, e, sağa dönersen ben yaşarım. Bu orospu çocuğu. Of of, dört kişiler. Beni ben siktir, ben bir daha korku videosu çekmem. En az bu videoya yirmi beğeni gelirse korku çekerim ben ancak. Hiç kimse umurumda. yirmi beğeni gel lan gider başkasını çekerim yemin ederim. Ananı sikeyim, götüm ağzına geldi. Of, altı kişi ananızı sikim ananızı. Grup mu yaptınız orospu çocuklar? Beni alıp grup yapıp beni arada mı sikeceksiniz? Anasını sik. Şöyle. Ya bunlar bir şey yapar mı acaba ya arkadaşlar? Sizce yaparlar mı? Oo, oo bunlar beni götten. O büyük canavar nerede lan? Abi hepsi ortalıkta geziyor. Ben ne yapayım buradan? Nereye kaçayım? Kaçacak bir yer yok ki. Ben de sikim gibi yatağın altına saklanmışım amına koyduğum yatağında. Abi şimdi benim kaçacak bir yer lazım. Dur. Tamam. Ne olur. Tamam, bir planım var. Soldan birisi gelirse beni sikerler bu arada. Bir dakika. Tamam. Ya ananı sikim senin ananı sikim ben ananı. Bir sal da bir çıkak gidek ya. Ya bunlar gelene kadar ben arkadaşlar ölsek de ölelim. Hiç de sik. Açıl! Açıl sana! Ananı sikerim. Ananı sikerim. Dur ben bir gideyim ben gideyim bir gideyim gideyim. Aa! Ananı sikeyim. Aa! Ananı sikeyim bu ne? Selamun aleyküm birader. İstanbul Suriye'ye nereye gideriz? Ya bili bili ananı sikeyim. Geliyor. Ananı sikeyim bunlar. Benim telefon orospu çocuğu. Yemin ederim telefonum orospu çocuğu derse beni götten denkten. Ya arkadaşlar bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Gözünü sevdiğimiz. Ah, gel şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Şu an sırası değil. Bu ananı sikim korktum. Of of. Of. Orospu çocuğu ya. Vallahi bunlar hepsi orospu çocuğu ya. Ya bir salın beni be. Amına kodumun oğlu. Selamun aleyküm abi. Evet videonun sonu. Ananı sikim. Merhaba birader. İstanbul Suriye'ye nereye gidebilirim? Thank you, I love you baby. Anasını siktiğim. Ya bir sikerim adamı çağır la bana. Orası. La bir vurma. Ya kanka bir şey diyeceğim sana.
O pete pete karamela sepeti
Ananı sikim geliyor. Cidden geliyor. Şaka yapmadım bu arada.
lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik lastik.
Ananı sikeyim. Aa, Serdar. Selamun aleyküm merhabalar hanımefendi.
Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yana.
Ay neyse siktir et.
Ananı sikim ha. Ya bir sana bir G T A beş atalım be moruk. Şu orospu çocuğun yanına bir ziyaret edelim. Ya dayı biz... Eee sonra? İlacımız yok mu? Basamayız mı kendimize ya? Şş, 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 şurada kimse var mı? Yol. Aa! Buralarda kimse yok. Bizi sikecekler. Evet. Come on baby. Ya biz seninle görev yapalım ya. Değil mi chat? Hadi chat diyorum bak amına. Burada ne varmış? Bu ne? Şimdi. Hı, hı, tamam. Biz canımızı nasıl doldurabiliriz? Kayıtta edemeyeceğiz. Bir. Bu elimizde kaldı. Ben bunu bir yere atmam lazım. Bu yoksa beni götten sikerler. Aa, öldük para. Oh, bitti sonunda arkadaşlar, beni güzel bir tecavüz etti bu orospunun çocuğu. Ee, videonun sonuna gelirim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ve küt bay bay.